Şehirler arası yolcu otobüsü Diyarbakır- Silvan Karayolu'nun altmış beşinci kilometresinde kontrolden çıkarak devrildi. Kazanın bildirilmesi üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye, UMKE, AFAD ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada biri bebek, beş kişi hayatını kaybetti. yirmi üç kişi de yaralandı. Yaralılar kentteki hastanelere kaldırıldı. Kazayla ilgili otobüsün sürücüsü ve muavin gözaltına alındı. Soruşturma devam ediyor.
Arkadaşlar, boş ambulans hangisi? Boş ambulans.